Merhaba arkadaşlar, ben Özgür.
Ben de Turgay.
Bugün e, Kral Agario'nun peşindeyiz.
Anam kovalıyorlar.
Allah bela a, takım modundayız arkadaşlar şu an. Ağzına tüküreyim. Allah Allah.
Arkadaşlar Bu oyun bu oyunun linkini aşağıdan bulabilirsiniz.
Link açıklamalarda.
Bugün beraber değiliz. Aile bilgisayarlardayız. Şu an adam benim adamım beni kovalıyor. Nasıl? Neresin aga sen?
Ben lacivert. Sen?
Aha.
Sen?
Mavi yeşil.
Hay.
Adam beni yemeye çalışıyor. Kendi, kendi adam.
Arkadaşlar.
Ha, adam benim peşimde lan. Kendi adamım benim peşimde ya.
Turgay'ı yiyeceğiz arkadaşlar şimdi biraz.
Arkadaşlar benim, benim ismimi sormak için Aa, benim, benim ismim Rajon Turgay. Ses mi lan? O adam yem attı.
Özgür.
Ya hayır, gel gel lan buraya.
Arkadaşlar e, Kral Agario oynayacak ya oynuyoruz. E, bir de Agarz var. İşte Allah belanızı tak teyam olmuşlar orospu çocukları ya. Abi bu ne ya? Teyam olmuş. Gel lan teyamız kanka.
Ben birisini yedim.
Teyamız.
Tamam, neredesin?
Ben şey sağ üstteyim galiba. Yok. Sağ üstte doğru çıkıyorum. Sol üstte.
Tamam, ben de sol üstteyim.
Dur ben çıkıyorum. Sen
Aa, gördüm seni. Gördüm seni, gel.
Ayaz Pro sen misin? Ha tamam.
Hayır. Oğlum benim adım Rajon Turgay.
Oğlum bu ne?
Koca...
Full senin adamların var tabi. Sen rahatsın anasını.
İşte o yüzden kendim... Ay şu adamı yiyeceğim. Krala Gario'yu yiyeceğim.
Tamam dur, ben önünü kesiyorum. Dur önünü kesiyorum, kaçmasın.
Anam kaç kaç. Dur ben adamı ısıracağım.
Kanka kanka, kanka Beyat kanka.
Kendin geliyorum bak.
Kanka Beyat.
Yok oğlum ya.
Piç.
Arkadaşlar bu oyunun az önce söyledim mi duydunuz mu bilmiyorum. Açık, açıklamalarda bulabilirsiniz bu oyunun linkini.
Geri zekalı söyledi.
Belki duymadılar. Hadi gel seni yiyeyim.
Turgay, Turgay bak.
Ben pro'yu yiyeceğim, ben pro'yu yiyeceğim. Anam adam varmış orada.
Lan senin adamındı o.
Hayır. Bir tane daha var orada.
Teyam dolaşıyorlar. Turgay sakın.
Abi kendin geliyorsun. Dur kral kral gel gel buraya. Kral gel lan buraya.
Git onu ye. Dur önünü kesiyorum. Ye onu. Lan mal.
Hadi.
<laughs> Beni yiyeceksin.
Kadir ya.
Kadir, Kadir'in amına koyayım.
Kadir ya.
Kadir beni yiyecek. Lan Kadir'in önünü kes geri zekalı.
Oğlum dur lan, ben şu kralı yemek istiyorum. Kral benim sinirimi bozdu. Aa benim adam. Ana öldün sen, öldün her türlü öldün.
Anana sokayım Ayaz Pro.
Ne? Hadi gel Teyam olak.
Zaten Teyamız yamuk.
Arkadaşlar Teyam ne demek olduğunu şey. Yani ne?
o kadar da değil artık Turgay, biliyorlardır onu da.
Nereden biliyorum, belki bilmiyorlar.
Takım demek.
Lan sen biliyor muydun önceden? Anam adam büyüdü. Kaç. Küçücüktü büyüdü.
Abi sen misin değil misin lan? <laughs> Ben de sevindim kanka benden küçüksün diye.
<laughs> Aa, neredesin aga sen?
Ben ee, sağ üstte doğru gidiyorum.
Tamam ben de geliyorum bu tarafa.
Şu an sağ alttayım ben. Arkadaşlar bu arada serimin, serinin devamı için e, like ve yorum atmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Bir de şey Kral Agar'ı çekmeyeceğiz. Agars çekeceğiz yani. Agars, ince agar.
Bu şimdilik olduğu için arkadaşlar.
İnce agar, inci. İnce agar. Allah belanı. Oğlum dana katarsın, beni niye kovalıyorsun?
Neredesin aga?
Bu arada bağırıyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. A K P diye bir tane orospu çocuğu var ama aynı takımlıyız.
Neredesin? Ben diyorum neredesin?
Ben şey sağ üstte doğru gidiyorum demedim mi gerizekalı?
Ben geldim. Sağ üstte geldim.
Tamam bekle oğlum, burada çok adam var.
Gelirken dikkat et, benim adamlar her yerde dolaşıyor.
Biliyorum Allah belak space attı bir tane orospu çocuğu Yıldıray diye biri.
Oo kocaman oldum.
Allah belanı lan, adamın içinde doğdum resmen ya.
Büyüdüm, büyüdüm. Büyüdüm, büyüdüm. Sütaşla mı ne diyordu lan ona?
Hiç bok demiyor amına. Kafamda oynatıyor.
Bir şeyle büyüdüm diyorlar ama.
Bir şey demiyor. Meme verdi annem, büyüdüm. <laughs> Adını sıçayım. Allah. Allah kaçtım. Oh be.
Ya keşke hafta içi okul olmaz.
Okulun da amına koyayım. Arkadaşlar burada okula gittiğimiz için pek fazla video atamıyoruz, haftada bir kez falan.
Çık o benim. Çık. Neredesin lan?
Kanka ben şey sola doğru kaçıyorum, adam var peşimde.
Oğlum sen bana dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Kanka ne yapayım?
Tamam. Sol üstte bekle. Senin oraya görüyorum ben.
Tamam aynen ben de. Ben sol alttayım, sol üstte çıkıyorum. Allah adamın geliyor. Adamının amına koyayım Turgay.
Anam.
Hayır hayır hayır.
Adam da, adam da bizim peşimizde.
Öldüm. Orospu çocuğu.
Koca adam. Kanka kurtar beni. Koca adam kurtar beni.
Koca adam.
Vallahi yiyecekler beni. Vallahi billahi yiyorlar.
Koca adam. Kanka şey sol üstte gel.
Oğlum ki.
Şey sağ üstte, sağ üstte.
Tamam.
Sağ üstte kanka.
Tamam. Tamam.
Ma o az önce gittiğin yer.
Geldim. Tamam geldim diyor.
Geldin ha tamam.
Bak bak yapma yerim seni ha. Oy kendisi bana geldi. Hadi bekliyorum seni.
Dur dur. Ben yem de topluyorum. O senin işin belli olmaz.
Seni yiyebilir miyim? Seni yiyebilir miyim?
Hayır. Allah Baran diye birisi peşimde, senin adamın.
Tamam. Ye.
Oğlum bu ne biçim lan? Abi mavilerden bir tek ben varım galiba. Amına koyayım böyle.
Hayır oğlum. Ömer Korkmaz diye birisi daha var.
Orospu çocuğu, yine öldüm ben.
Şimdi adama dalacağım ama korkuyorum beni yer diye. Boyutumuza. Aa Özgür ne yapıyorsun? Kaçma lan, bir şey yapmam.
Turgay V atsana bak, V at adam gibi. Küçüğüm lan.
Tamam. Şey dedik ve şey dedik de ama o kadar demedik yani.
Kanka, kanka.
Ben bak ben ne?
İnşallah yine videonun içine etmezler.
Ne? Ne?
İnşallah yine videonun içine.
Oğlum ama ama istesem seni yerim ama yemeyeceğim.
Kanka V at lan.
İstersen Space'e basıp seni yiyebilirim ama yemeyeceğim.
Tamam V at kanka ya.
Tamam gel.
At. Aa kaçma.
Oğlum, aa bir tane çocuk buldum. Gel lan buraya.
Ömer Korkmaz.
Sen beni yemeye çalışıyordun. Gel lan buraya.
Gel lan.
Özgür, o, onunla beraber seni de yemek zorundayım. Onun arkasında durma bence.
Tamam kaç.
Ee, aa.
Uy uy abi. Abi ne yedim adamı.
Ye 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 Özgür.
Hayır abi oyunum Allah'ın mal beni.
Yok oğlum ben Ömer'in peşindeyim.
Bok Ömer'i bir.
Gel lan. Oğlum beraber gidelim. Satma lan beni.
Oğlum yem topluyorum ne var?
Satma oğlum, beraber gidelim.
Parçalara ayrılacağım, hayır video kasıyor. Şey video kasıyor.
Oğlum eğer parçalarıysan daha iyi olur. Daha çok puan geliyor sana. Oğlum benim adamlar burada.
Ama yanımda adamlar var oğlum işte onu biz de biliyoruz.
Sen artistlik yapıyorsun oğlum sen.
Kanka dur dur. Kanka dur, sıkıştırdılar geri zekalı, geri geri çık. Ben öleceğim mal.
Oğlum sana yardım ediyor. Sıkış, onun önünü kesiyorum. Gitme. Bırakın. Bırakın. Bırakın adamımı. Bırakın. Seni yiyeyim.
Kaçamıyorum.
Seni yiyeyim mi? Seni yiyeyim mi?
Hayır.
Şaka yaptım. Ne?
Hayır.
Ye mi dedin?
Hayır hayır hayır.
Bir şey dedim.
Hayır.
Gerçekten yedin.
Demedim Turgay.
Yedin.
Demedim.
Bak doğru söyle, ye- yemeyeceğim. Yalan söylersen.
Demedim.
Gel lan buraya.
<laughs>
Doğru söyleyeceğim mi?
Dur dur. Dur aa farem gitti.
Şaka yapıyorum şaka.
Mouse'um bozuldu.
Eee. Aa yedi kişi daha.
Dizüstü bilgisayarın dokunmatiğiyle yapıyor.
Arkadaşlar benim boyutumu görün. Özgür'ün yanına gideyim. Ah, boyutum nasıl arkadaşlar? Boyutum nasıl? Boyutum. Büyüyeyim aga. Okey ben büyümek istiyorum. Bana V ver. Bırakayım senin peşinde.
Lan götoş. Bir dur.
<laughs> Veriyorum vermiyorum lan.
Vermiyorum lan. Hadi. Hadi götün yiyorsa space at.
Abilerin sakin ol oğlum. Anam siz, sizin adam burada.
Götün yiyorsa space at.
Sizin adam burada. Kaçıyorum ben. <laughs> Sizin kocaman adam var orada.
Hadi Ayaz Ayaz Pro'yu yersen.
Ayaz, Ayazıma dokunma lan. Ayazıma dokunma oğlum. Ayazıma dokunmayacaksın lan. Ayaz seni Allah belanı ver.
Amına koydum onu. Amına koydum onu.
Ayaz kaç. Ayaz kaç bak beni yiyecek. Anam.
Osman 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 Osman.
Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Osman beni yiyemedi. Yiyemedi. Ama ben Osman'ı yiyorum. Osman'ı yiyorum. Lan lan kaç kaç lan kaç kaç kaç.
<laughs> Ay abi.
Ağ- Ağlayacak. Gerçekten ağlayacaktım. Aga kanka ne yapıyorsun?
Kanka ne yapıyorsun?
Kanka bir şey yeme lan.
<laughs> Ya Rajon abi skiniyim de. <laughs>
Lan lan. Oğlum yeme lan.
Tamam tamam yemeyeceğim. Sen beni yemedin.
Ben sana şaka yaptım. Ye yemezdim oğlum. Video var diye yemedim. Yoksa yerdim de video olduğu için yemedim bak.
Hayır. Osman beni yiyecek. Osman siktir git, sikerim belanı. Bizim sınıftaki değil bak, döver möver şimdi.
<laughs> Osman'ın peşindeyim ben şu an.
Nah Osman sana bin basar. Aa bana Vu diye birisi şey V atıyor. Allah razı olsun. Ama seni yiyeceğim.
Peşime takılsın diye. Peşime takılsın diye yapıyorum.
Tamam, Ben de peşine takılıyorum zaten. Şu an yemek zorundayım. Hadi kaçma.
Bırak lan.
Kaçma. Kaçma.
Oğlum yeme lan Vu'yu.
Tamam aynen bana V attı.
Yazık olma sana V atıyor.
Ama bana hala V atıyor. <laughs> Oğlum salak lan bunlar.
Bak işte. Oğlum sana yardım işte. Bak yardım ediyor sana.
Ben de atayım mı?
At lan.
Attım. Topla topla. Aa adamsın. Ben ona ben ona bir tane atıyorum, o bana on tane atıyor.
Ömer Faruk siktir git.
Kimden Ömer Faruk?
Bizim Bizim Ömer Bizim Ömer Faruk değil lan.
Ortak olan diyor. Ha kesin öyledir, söyleyeceğim seni.
Aa üst sağ diyor. Üst, Osman üst sağ diyor. Hadi gidelim üst, üst sahaya.
Turgay seni yiyeyim mi? He? Az önce artistlik çekiyordun.
Olmaz.
Arkadaşlar bu arada şimdi diyorsunuz ya yok çabuk büyüyemedim falan diye. Onunla bir alakası yok. Diğer video çekenler büyük yemde oynuyor.
Ömer Faruk senin Allah belanı versin.
Kim lan?
Ömer Faruk senin Allah belanı versin. Ömer çık lan çık.
Kanka de, bari ben yiyeyim, dur boşa gitmesin.
Çık lan çık. Çık Ömer çık. Allah Allah çık. Araya yeme bak beni.
Ne yiyeceğim lan seni, mal mısın?
Ömer çık. Bilmem sen pis.
Bu bana hala bir atıyor kanka. Küçük bir şey oldu bu.
Lan bu bana at bana. Ova birisi büyüdü. Kaç.
Birisi büyümedi, birisi şey oldu.
Ama adamı ağlayacağım. Lan benim peşimden gelin lan. Ağlayacağım gerçekten ağlayacağım ya, o kadar büyüdüm ya.
Acaba video kaç dakika sürdü ya? Arkadaşlar bu videoyu cumartesi günü çekiyorum. Cumartesi akşamı atarım galiba.
Hayır! Hayır!
Hayır, Osman beni yiyor.
Beni yedi bile.
Osman mı yedi seni?
Hayır. Koca reis T R yedi. Adam kocaman yere reis. Ya o kadar büyüdüm ya. Arkadaşlar en sinir olduğum da bu. Ölüyorsunuz en baştan büyüyü bakayım.
Amık Beni engelle.
İsmail niye?
Oğlum takım oldu birisiyle. Allah belanı versin. Koca reis beni.
Lan İs Oğlum İsmail bizim adamdan ama benim peşimde.
Koca reis.
Nasıl bir iş lan bu?
Oğlum önünü kesiyorlar, teyamları yiyor. Onlar gelip önümüzde duruyorlar. Hareket edemiyoruz biz. Teyamları gelip yiyor.
Ah, ben B J K'nin peşinden gidiyorum. O çok kocaman. Beni korursun. Bana ver ver. Döverim bak ha. Ah! Adam parçalandı. Ay kaç! Kaç yine beni yiyecek. O adam beni yine yiyecekti lan.
O adam
Şey olan var ya. Ya beni şey kocaman olduğumda.
Ya gel büyüteyim seni oğlum ya.
Neredesin lan?
Ben şey, sağ alttayım. Sağ alta doğru gidiyorum.
Tamam. Ben de soldayım, hemen sonunda gidiyorum.
Bu sen misin lan? Ha değilmişsin. Yazılar küçük anasını görmüyor. Aa yemedim. Yanlış yere space attım. Ama gel lan, o kadar space attık bari yiyeyim. Lan yiyemiyorum ben bu adamı. Piç misin oğlum, ben seni niye yiyemiyorum? O benden hızlı tabii. Çabuk birleş, çabuk birleş. Çabuk lan. Allah kahretsin seni. Yanlış tarafa veya attım. Heh bak bana.
Neredesin?
Ben mi? Şu, kaçıyorum. E, birleşmeye çalışıyorum.
Oğlum neredesin? Tam olarak.
Şey üstteyim, sağ üstteyim.
Tamam ben de geldim. Sana yardım ederim.
Biriyle şey T M olacağım galiba.
Seni.
Ama küçük lan o da. Ben küçük değilim.
Ha geldim. Ne yapıyorsun kardeşim?
Neredesin lan?
Hadi ver, ver, ver lan. Hani büyütecektin beni.
Dur bekle.
Lan ne yapıyorsun?
Bekle bekle. Dur şunları kaldırayım oğlum, sana risk yapmasınlar. İşte o benden.
Aa Cem Korkmaz. Ö- Ömer Korkmazmış lan. Ben zannediyorum Cem Korkmaz.
Hadi lan hadi.
Canım Cem.
Hadi birleşeyim de sana V atacağım bak, Allah çarpsın ki birleşirsen oğlum.
Bir bakıyoruz beni yiyor.
Lan ha.
Hacı.
Dur mal yerinde dur.
O at at. At.
Yeter.
Oh oh.
Yeter.
Ay o benim. Anam. Özgür.
Yok korkma lan.
Bak biz rajonuz.
Osman beni yiyecek oğlum, o kadar büyüdük lan. Osman yapma Osman. Osman yapma bak. Osman yapma Osman. Abi en kötüsü de bu ya, o kadar büyütüyorsun.
Anam Osman. Öldün mü?
Hayır.
Ha, iyi. Osman benim peşimde, merak etme.
Ma o kadar V attık lan sana, sen de ölme geri zeka. Lan bir tane adam adını top yapmış.
Osman bir git lan. O fake attım Osman'a. Of ne fake atıyorum be Osman'a.
Ma Osman büyük, sen ondan kaçarsın.
Aa Osman yiyor.
Ne oldu lan? Ne yapıyorsun oğlum orada?
Ağlayacağım. Ağlayacağım gerçekten ağlayacağım ya.
Öldün mü?
Ha. Osman sıkıştırdı beni. Adam sıkıştırıcı. Ben Ayberk, Ayberk'in peşinden gidiyorum, bana beyaz. At. Bana beyaz at. Aa, attı valla. Şaka yaptım, atmadı.
Allah hayır hayır, G S Aylin beni yiyecek. G S Aylin'in amına koyayım. Birleşeyim de görürsün sen amına koduğum. Birleşeyim de götü olursun şimdi, dur. Birleş birleş lan hadi. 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 Hadi.
Kanka sen dün akşam değil de dün akşam evet.
Hadi.
Niye ağlıyordun? Galiba dün akşam değil öbür gün akşam.
Ağzına sıçtığım video var geri zekalı.
Niye ağlıyordun?
Ya Turgay sikeceğim belanı, şöyle yapıyorsun ya var ya.
Ben ne yaptım lan?
Allah belanı versin, patladım. Kaç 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 kaç. Allah kahretsin, herkes herkes bana geliyor. Herkes bana geliyor.
Ben ismimi değiştirdim. Ben ismimi değiştirdim.
Gerizekalı. Vallahi yerim ki seni ben. Tanımıyorum.
Niye?
Tanımıyorum seni. Hadi yiyin lan.
Oğlum büyük de sana geleceğim. Büyük de geleceğim sana.
Aa, oyun delisi var kanka.
Küçükken gelen.
Tamer abi yapma.
Nerede?
Tamer abi yapma abi.
İsmi ne?
Abi oyun delisi ismi.
Şey nerede? Nerede?
Yanımda.
Nerede?
Nasıl?
Burada. Nerede?
Oğlum ya.
Sağ tarafta mı üst tarafta mı?
Yanımda yanımda. Bizim eve gelmiş. Tövbe. <laughs> Şaka yapıyorum tabii.
Nerede oğlum?
Sana ne? Video kaç dakika sürer acaba? Aa, Rajon Turgay. Hani değiştirmiştin lan?
Hani neredeyim lan ben?
Gördüm seni.
Yok lan.
Mat kırmızı var yanında.
Neredeyim?
Oğlum kaçma. Dur sana bir atacağım dur. Yine patlarsan sikerim belanı.
Yemin et. Yemin et.
Yemin ederim. Allah belanı. Hayır.
Aa küçük bu. Küçükler kim?
Küçükler benim geri zekalı.
Yemedim ben küçük. Ben şu an birisinin peşindeyim. Sizin adamdan.
Kanka keşke yeseydim, başkaları yiyecek. Aa, gel ortak diyor. Amına sokayım seni. Gel ortağını sikeyim.
Herkes benim peşimde.
Abi öldüm ben. Bilerek yaptım o son şeyi.
Oğlum bana verseydin ya verilir.
Video kaç dakika oldu acaba? on altı dakika. Hadi bir yirmi dakika yapalım bu videoyu.
Anam peşimdeler. Peşimdeler. Niye yirmi dakika yapıyorsun lan? otuz dakika yap.
Oğlum çok uzun sürmesin ya. Respawn falan uzun sürüyor.
Öldün mü lan?
Öldüm.
Neredesin?
Piç ya, nasıl söylüyor? Hemen yiyeceksin değil mi? Yemeyeceksen bak gel bak, o kadar V attım lan sana, sen de bana at.
Tamam. Tamam, tamam neredesin?
Ortadayım dur. Şey bir yerde buluşalım, yer söyle. Hangisi sana daha yakın?
Sağ, sağ alttayım ben şu an. En yakın sağ alttayım.
Tamam dur, ben de geliyorum. Türk Bey bak benim adamım o. Türkiye karışan karşısında beni bulur. Ama o benden büyük.
Hmm.
Hayır. Hayır. Amık lowları. Amık lowları. Kaçıyor. Kaç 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 kaç.
Oha anasını, adam jet gibi geldi lan, benden büyük.
Kim?
Ne bileyim ben.
Saltı gel Saltı gelsene.
Geliyor. Şu an sağa yapıştım ama alta doğru geliyor.
Tamam ben de yukarı doğru geliyorum yavaş.
Bıraktım kendi gitsin ya, elim yoruldu. Hayır, hayır, hayır. Sakın sendin lan değil mi onu?
Ne oldu?
O sendin oğlum.
İsmi ne?
Kralagario nokta com.
K- ne renk?
Kırmızı.
O beni de yedi.
Hadi son defa öldüm mü videoyu bitirelim. Aa, birisi bana öyle bir V attı ki. Ama alamıyorum. Niye alamadım lan? Çok küçüktüm.
Ha, küçükken olamıyorsun.
İşte.
Neredesin şu an?
Öldüm.
En yakın neredesin? Nerede doğdun en yakın?
Kanka doğmayacağım. Videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın.